Çok güzel bir günden hepinize merhabalar Güvercin Ankara ailesi. Çok güzel güneşli bir gündeyiz böyle. Bak kaç gündür havalar çok kötüydü. Her zamanki yerden açılışı yapayım. Havalar biraz sıkıntılıydı. Video çekesim de yoktu açıkçası. Hani havalar kötü olunca videoda da çekmek istemedim. Şu an iki tane kuşumu attım, uçuyorlar. Bir tanesinin götünde yumurta var sanırım. Şurada var. Onlar uça dursun. Biz de kümeslerimize bakalım. İçeride neler oluyor, neler bitiyor. Şuradaki sarıyla beyaz yavruları çıktı. İkisi de sağlıklı bir şekilde. Hatırlarsanız yumurtanın bir tanesi kırıktı demiştim. Kırık kırık çıktı. Hayret ettim. Bakın ikisi de burada. Şöyle. Sarımız da burada dostlar. İkisi de çok güzel bir şekilde bakıyorlar yavrularına. Güzeller maşallah. Herhangi problemleri yok. Yaşıyorlar. Dün bir kedi saldırısı oldu. Çok kötüydü arkadaşlar. Dedim herhalde bir tane kuşu aldı. Bakın size anlatayım olayı. Ardından şuradan devam edelim kümesi kontrol etmeye. Kedi şuraya yatmış. Bakın tam göstereceğim şimdi. Şurada bir açıklık var. Benim kuşlar bazen şuraya takla atıyor, şuraya düşüyor. Kedi buraya yatmış dostlar. Şuraya, tam şuraya. Ben görmemişim. Ben içeriye gittim şu tarafa. Şöyle yem almaya şuradan. Arkamı döndüm, baktım bir gri bir şey geçti şuradan uçarak. Hemen koşarak geldim. Kuşların hepsi orada. Kuşlara bir daldı. Hiçbirini yakalayamadı. O ardından ben buradan koşarak gittim, kovaladım. Tekme atıyorum kediye, gitmiyor. Ta o derece yani. Benim ayağımı yiyecek ya. Böyle bir şey olabilir mi? Bir gözü de kör kedinin. Kör olmuş, nasıl kendini kör ettiyse. Vallahi az daha yiyordu kuşların birini. Lan git diyorum, gitmiyor. Üstüme çıkacaktı yani. Öyle bir değişik kedi saldırısına uğradık. Kuşların hepsi bir yerlere gitti. O biri uçtu bir yere gitti. Şuradan da atladı, bir atladı. Kendini var ya bak. Şuraya geldi. Buradan hiç ayaklarını şuraya, normalde kedi buraya çıktığı zaman önce şuraya düşüyor. Buradan karşıya geçiyor, şuradan şuraya. Kedi buradan karşıya uçtu direkt arkadaşlar. Hiç ayaklarını neyi değmeden zıpladı gitti. Ben hayret ettim, böyle bir ninja kedi olamaz ya. Bakın kuşlarımız da şu an geldiler. Üstümüzden geçtiler. Yani öyle dehşet vericiydi ki bütün yavrularım, ondan sonra kanatlarını kestiğim kuşlar falan hep buradaydı. Yavrular da, özellikle yeni çıkan yavruları da çıkarttım koydum. Allah'tan hiçbirini alamadı. Yani alsaydı direkt aldığıyla ağzına alır götürürdü. Bıraktıramazdık da. Ben de peşinden atlayamazdım oralara kadar. Vallahi çok üzülürdüm. Özellikle şu falan hep dışarıdaydı bakın. Bakın burada bıdıklarımız, yeni bıdıklarımız bayağı olmuşlar. Bu aynı şeye benziyor arkadaşlar. Annelerine benziyor. Hatırlarsanız bir tane böyle göküm vardı. Bu aynı ona benziyor.
Gök takkalım. Benim. Bu da Arap oldu. Annemiz burada. Annemizin ağzında bir tüy kalmış. Onu alalım. Dur kız. Şu ağzındaki tüyü bir alacağım işte ya. Aldım. Bakın şu yavrum falan hep aşağıdaydı. Annemiz aşağıdaydı. Kanatları yok zaten. Nasıl uçacak bunu alsa gitse kafayı yerdim yemin ediyorum. O kadar emek yani, senelerin emeği. Vallahi ucuz yırttık arkadaşlar. Çok ucuz yırttık yani dün. Verilmiş sadakamız vardı. Bakın bunlar da böyle. Bunlar bir tane yumurta yapmış. Bunların yumurtasını arkadaşlar yatırtmayacağım. Bunları aşağı kümese alacağım. Buraya yavruluk yapacağım. Eğer şu yumurtaları isteyen arkadaşlar varsa ücretli gönderebilirim. Eğer yeni yumurtası çıkan kardeşlerim varsa altına çekerim abi ben diyen olursa kargoya veririm. Karşı ödemeli göndeririz. Sıkıntı olmaz. Bana Instagram üzerinden ulaşabilirsiniz. Bunlar da büyüyor. Burada da işte yeni yavrularımız var. Uçan yavruları falan vesaire buraya alıyoruz. Takka perçem yavruyu buraya almayı unutmuşuz. Bir yavru eksik burada. İşte buraya bütün beyazların yavrusu, Arapların yavrusunu falan vesaire hep buralara alacağım artık. Bu katla bu kata. Daha sonra işte üstteki kümesteki yavrular da büyüsün. Şuradaki yavrularımız da büyüsün. Bunlar da yine şu uzun kümese alacağım. Bunlar da yavrusunun üstünde falan yatıyor şu anda. Pek rahatsız etmeyelim. Yani bütün herkesi buradaki kümesle toplayacağız. Şu uzun. Bu kümesin boyu 1.80 arkadaşlar. 1.80 kümesin içerisine damızlık kuşlarımızı koyacağız. Şu ikisi gene kalacak böyle bu şekilde. Buradakiler de zaten eşli olanlar. Bakın burada bir tane yanar döner yavrumuz büyüyor. Çok güzel oldu. Bu arada kümesin içerisini temizledim ben. Geçenlerde bir havası çok sıcaktı. Sıcaklığı fırsat bildim, temizledim. İçerisi iyice yoğun pislik dolmuş arkadaşlar. Yani kurtardık. Bakın gene burayı falan doldurmuşlar şurayı. <clears throat> Ama ızgaradan çok memnunum. Izgara benim işimi çok çok kolaylaştırıyor. Altına özellikle gazete serdiğim zaman acayip kısa bir sürede temizliyorum. Normalde daha da uzun sürüyordu. Bu sefer beyazlar o tarafa yumurtladı. Ben de şunu hazır beyazlar oraya yumurtlamışken beyazların her zaman yumurtladığı yeri düzelteyim dedim. Onu oraya taşıdım. Orayı düzelttim. Bakın burada bir tane parmağı kopan yavrumuz vardı. O da düzeldi arkadaşlar. 10 numara oldu. Kendine geldi. Bu da yine Araplarla şeyin yavrusu. Şuradan bir tane yavrum öldü şu arada. Bilmiyorum neden öldü. Bu arada bakın şurada bir tane sarı kuş görüyorsunuz. O kimin yavrusu? Beyazla sarının yavrusu dostlar. Sarı bir tane yavru aldık sonunda.
Ben size demiştim yani yumurtaları kaydırdım falan vesaire. Yavru büyüyünce kimin ne olacağı, arada yavrular vardı falan. 4 tane yumurtamız boş çıktı. Bir sürü olaylar yaşadık. Bakın burada bu yavruyu da dövmüşler biraz. Bunun var ya rengi aslında muhteşem. Şunu şöyle açayım. Şuraya geçsin. Şuraya alalım. Şu yavruyu bir inceleyelim. Bunun rengi muhteşem dostlar. Bu yavruya ben özellikle yavru hapı falan da aldım. Veriyorum. Bakın kafa zaten patlamış. Bütün renkler her şey gelecek. Bakın kuşlarımız da kendi kendine geldiler. İnecekler şimdi. Bayağıdır uçuyorlar zaten. Döndüler, geri gidiyorlar. Bakın onları indireyim mi şu yavruyla? Şu yavruyla onları indirelim. Bunlar da zaten biraz şey yapmışlar. Aha, yavru yukarıya gitmek için uğraşıyor. Hem de yavrumuz kanat açmış olur. Şuraya alayım yavruyu. Kuşlarımızı indirelim. Pırıltı verelim. Gelsinler insinler. Ya bir gel ya. Heh. Bakın kuşlarım şu an orada. Bir pırıltı veriyorum şu anda şöyle. Oh. <laughs> İndiremedik lan. Niye öyle oldu? Uçma hevesleri var demek ki daha. Dur tekrar pırıltı verelim. Heh. Yavruya da kanat antrenmanı. Kuşlarımızı indirdik. Yorulmuşlar. Şu yanar döner bir tane yumurta attı dostlar. O yüzden bunlar aşırı derecede kızgın olan kuşlar arkadaşlar. Bunların eşleri var. Eşleri de zaten takladan uçamıyor. Dişileri de kızdığından dolayı taklayı azaltıyorlar sürekli. Mesela yumurta yapıyor hayvan, tekrar eşe geliyor. Mesela şu yanar döner eşe geldi tekrar. Tam başlıyordu sefere buraya. Tekrar eşe geldi, tekrar kızdı. Bazen mesela 20 yavrudan iki tanesi, üç tanesi bu şekilde olabiliyor. Ama bunların altından gelen yavrular muazzam oynuyor. Büyük kuşçulara sorabilirsiniz zaten. Hani yaşlı adamlara sorabilirsiniz. Hele ki sizlere şunu söyleyeyim. Eğer mesela güvercin mesela besliyorsunuz, tamam mı? Altından yavru aldınız taklacı ama hiç takla atmıyor. Yani başlatamadınız kuşu. O kuşun altından çok güzel yavrular geliyor arkadaşlar. Bunlar ben hep tecrübe edinerek söylüyorum. Eğer öyle bir şeyiniz olursa yapın. Bu arada bu yavrumuzun boynu döndü arkadaşlar. Boynu dönmüş. Bunun boynu neden döndü? Bakın boynu biraz hafif eserli. Ben bunu düzelttim zaten. Bu düzelmiş hali.
Normalde var ya kafa aşağıda geziyordu bunun, Reis'in. Ben her gün buna masaj yaparak bunun kafayı düzelttim. Bu korktuğundan dolayı dostlar, ürktüğünden dolayı büyük ihtimal böyle bir sıkıntı yaşadı. Bir şeyler oldu buna. Bakın bu kiremit sarı oldu. Biraz da yanık büyüyor. Kuyruğunun yarısı beyaz, yarısı kırmızı. Çok güzel bir renk olmuştu. Ama işte dediğim gibi bakın dışkıda falan da herhangi bir salmonella belirtisi yok. Ya da E. coli belirtisi yok. Bu büyük ihtimal psikolojik oldu. Kümes çok içeride mesela o dönem işte yavrular falan vardı alt taraftakinin. Çıkarken bu da büyük ihtimal gördüğünde ürktü yani. Bir anda ürkünce boyun dönmesi oldu. Bu tabi bazen kuşlarda boyun dönmesi şeyle de olabiliyor. Hani psikolojik de olabiliyor ama çok az bir şey var bakın. Ya ilk başlarda acayip çoktu. Mesela 4-5 gün içerisinde iyileştirdik. Hiçbir şey kalmamış bakın şu anda gayet normal şekilde geziyor ama hafif hafif belli ediyor yani eserli olduğunu. Bir de şöyle aşağı tutarsak daha çok çevireceğinden eminim. Ürktüğünde. Neyse biz bu yavruyu daha fazla ürkütmeyelim. Bu biraz daha büyümeye kalsın arkadaşlar. Eğer ürkütür de sıkıntısını ilerletirsek, şu anki kalbi çok fena şekilde atıyor. Yani bu sıkıntı ya. Ama çok güzel bir rengi olacaktı. Kuyruğunun yarısı gri, yarısı beyaz. Yani muazzam bir rengi vardı. Aa, bakın Memati dostlar. Memati'yi de buraya koymuştum. Memati'yi vallahi dövmüşler biraz. Memati'nin ağzının kenarı kan olmuş. Bugün dedim dursun şurada. Lan direkt elime geldi ya lan Memati. Ne haber oğlum? Memati. Dövdüler mi seni? Gel hadi sen de yem ye şurada. Uç. Bakın Memati hiç beni bırakmıyor dostlar. Memati'nin ağzının kenarının bir yerine vurmuşlar arkadaşlar. Dün dedim biraz burada dursun. Sosyalleşsin. Arkadaşlarının içine koyayım. Onu da dövmüşler niyeyse. Allah Allah. Bakın ağzının kenarı biraz kan olmuş. Moralim bozuldu şimdi. Vallahi hiç, hiç beklemediğim bir hareket. Neyse Memati'yi geri içeriye alalım ya. Niye öyle oldu Memati? Niye dayak yedin oğlum? Senin adın Memati olacak, bir de herkese kök söktüreceksin. Şu yediğin mevzulara bak. Düştüğün ayarlara bak. Adını Memati koyduk bir de. Mermi gibi olsun diye. Boşa koymuşuz. Değil mi? Öyle mi? Ha? Öyle mi lan? Öyle mi lan? <laughs> Arkadaşlar Memati ile de videoyu sonlandırıyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Memati'yi de görmüş oldunuz. Kendisi direkt elime geldi. Ya yaz oldu artık. Dedim hani içeriye koyayım. Alt kümesi de biraz boşalttım bayağı. Bir şey olmaz dedim, koydum. Onu da bir tanesi dövmüş, kim dövdüyse.
Neyse alışacak yani, bu durumlar olacak artık, başına gelecek yani. Dayak yeme olayları falan vesaire. Bu arada Memati tüye girmeye hazırlanıyor. Bakın tüylerini falan kabartıyor iyicene. Uçacak yani. Mevzular derin. Neyse dostlar, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olup like atmayı da unutmayın.